Hocam merhaba.
Merhabalar Recep.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim hocam. Arkadaşlar kalemler hakkında bize şikayet ediyor hocam.
Yazmayacağım bundan sonra. Parmakla göstereceğim.
Bundan sonra yazmadan anlatacağız.
Ya telepatiyle anlaşıyoruz. Ben tarif edeceğim. Siz anlayacaksınız. Çözmeye çalışacağız. Elimizden geldiğince gençler.
Dikkat edeceğiz. Peki hocam, bugün ne konuşuyoruz?
Dikkat edeceğiz. Bugün diyeceğiz ki biyoteknoloji diye böyle havalı bir kelime var. Nedir?
Var.
Ne iş yapar? Genetik mühendisleri ne yapar? GDO ne işe yarar? İyi midir? Kötü müdür? Bir konuya gireceğiz.
Biyolojik savaş, silahlar.
İyi mi? Kötü mü? Silahlar falan ya da aşılar.
Evet.
Farklı şeyler. Bakacağız.
Sizdeyiz hocam.
Şimdi biyoteknoloji dedim, böyle havalı bir kelimem var. Diyorum ki bu havalı kelimenin altını şöyle bir doldurayım. Mesela desem ki bir tane imkan verdiler sana. Dediler ki süper bir gücün olsun.
Tamam.
Herhangi bir canlıdan kendine bir özellik al, bu senin süper gücün olsun. Ne seçerdin?
At olayım.
At olayım, hızlı mı koşayım, dayanıklı mı olayım, uzun bacaklarım mı olsun, ne olayım?
Hızlı koşayım.
Hızlı koşayım. Ben de diyorum ki çok dayanıklı olabilirim, çok güçlü olabilirim, çok hızlı olabilirim. Herhangi bir ilaca karşı böyle maksimum dayanıklılıkta ya da radyasyona karşı bir dayanıklı olabilirim. Ya da görünmez olup çok iyi kamufle olabilen bir canlı olabilirim.
Çok güzel. Evet.
İnanılmaz bir hafıza geliştirsem, sınava hazırlanırken okuduğum her şey aklımda kalsa ne güzel bir güç olur, değil mi?
Evet.
Bunları düşündüğümde canlılar gerçekten böyle bazı özellikleri başkalarından alabiliyor olsalar, insanlar bunlarla ilgili çalışmalar yapıyor olsa, yoksa yapıyorlar mı?
Yapıyorlardır bence.
Şimdi işte ona bakıyoruz. Diyoruz ki kelimemiz biyoteknoloji. Biyoteknoloji dediğimde biyo canlı demek aslında. Biyoloji canlı bilimi.
Doğru.
Teknolojiyi zaten biliyoruz. Bunlarla ilgili, yani canlılarla ilgili çalışmalar yapacağım, geliştirmeler yapacağım, farklılıklar üreteceğim, çözümler yaratmaya çalışacağım, günlük hayatımı iyileştirmeye çalışacağım. Biyoteknoloji sayesinde. Bu kavram aslında genetik mühendisliği ile ortak çalışan bir kavram. Bir de çok güzel karıştırılan bir kavram. İkisinin arasındaki o küçük püf noktasını yakalarsak bundan sonra hangi soruda çıkarsa çıksın oradan tiyoyu kaparız.
İkisinin arasındaki fark nedir hocam?
Şimdi şuna bakıyorum. Diyorum ki ben canlıların genleriyle ilgili bir şeyler yapıyorum.
Tamam.
Araştırıyorum, inceliyorum, işte iç yapılarına bakıyorum, o gen dizilimini inceliyorum falan. Araştırma ve geliştirmeler yapıyorum. Şu anda ben genetik mühendisliğiyle ilgili çalışma yapıyorum.
Doğru.
Ama bunların sonucunda bir ürün ortaya çıkarttıysam artık biyoteknoloji çalışması yapıyorum. Nasıl yani? Biraz somutlaştıralım.
Tamam.
Ben diyorum ki benim vücudumda insülin üreten bir organ var, sevgili pankreasım.
Doğru.
İnsülin vücudumda kan şekerini dengeleyen hormon. Normal şartlarda nasıl ki her şeyin fazlası zarar, azı zarar, hep dengede kalmalı. İşte insülin de bu kanımdaki şekeri dengelemeye çalışan, bana yardım eden bir hormon. Ama bazen pankreasımın çalışmasında sıkıntı oluyor.
Tamam.
İşte ben bu insülini diyorum ki alayım, bazı bakterilere aktarayım. İnsülin üretebilen bakteriler üreteyim.
Hı hı.
Ne yaptım? Genlerle ilgili çalışma yaptım. Bir özelliğimi başka bir canlıya aktardım. Ne yaptım? Genetik mühendisliği çalışması yaptım.
Hı hı.
O bakteriyi aldım. İnsülini ilaç haline getirdim. İnsanlara böyle kalem şeklinde verdim. Al dedim. Senin madem böyle bir sıkıntın var, düzenli olarak bunu aşı olarak vücuduna yap.
Bu biyoteknoloji mi oldu?
Ürün olarak ürettiysem artık biyoteknoloji çalışması yapmış oluyorum.
Hı hı. Güzel.
Şimdi genetik mühendisliği dedik ki genlerle ilgili çalışmalar yaptık.
Bu geçenlerde bir haber okudum hocam. Domuzla insanın genini birleştirmişler.
Bir sürü canlıyla işte aslında insanın ilişkisine bakılıyor falan. İnsana bazı özellikler aktarılıyor. İnsandaki bazı özellikler az önce dediğimiz gibi başka canlılara aktarıp tekrar yararları alınmaya çalışılıyor. Bunlarla ilgili ben de bir iki tane örnek vereceğim. İlginç şeyler var. Mesela köpek balıklarının dişleri bir sürü ya.
Hı hı. Evet.
Isırıyor, kopuyor, düşüyor, bir şey oluyor falan. Tekrar çıkıyor.
Hmm.
Bir sürü tekrar çıkıyor. Kopuyor, tekrar çıkıyor. Devam ediyor. Biz ne yapıyoruz? Dişçiye gidiyoruz. Tekrar tekrar çürüyen diş yerine takma diş yapıyoruz. Genler araştırılıyor. Bizde de acaba öyle bir şey yapılabilir mi falan diye.
Mantıklı. Bu arada hocam bu yıllar önce bir tane koyun yapmıştı Yeni Zelanda.
Ne güzel olur değil mi? Dolly bahsedeceğiz. Klonlama diyeceğiz.
Hocam ben şeyi merak ettim. Yani o öyle kaldı. Niye acaba bir şey olmuyor falan diye bakmıştım.
Aslında çalışmalar yapılıyor. Ha.
Yapılmış. Mesela yaşlı doğuyor. Mesela beni ya benden bir tane klonladın diyelim. 30 yaşında bir çocuk. Aynen Benjamin Button gibi organlar vesaire falan o yaşta oluyormuş.
Özellikleriymiş gibi oluyor. Hı hı.
Enteresan yani.
Evet, ilginç. Yani çalışmalar ilerliyor, işte teknoloji ilerledikçe her adımda başka bir şey geliştiriyoruz. Bambaşka çözümler yaratıyoruz. Bazen de o çözümler işte böyle ters köşeye götürüyor bizi. Sağlığımızı da nasıl etkilediğini bilmeden hayatımıza katarsak problemler yaşıyoruz. Bahsettiğin gibi klonlamadan söz edeceğiz. İşte bu GDO dediğimiz şey iyi bir şey mi kötü bir şey mi?
Evet.
İyi başladık da niye terse döndük falan gibi aslında iyi niyetle üretilen birçok ürünün sonra bize zarar vermesi gibi detaylarına gireceğiz.
Her zaman olduğu gibi.
Şimdi çalışma yaptıysam genlerle ilgili, canlılarla ilgili ben buna genetik mühendisliği dedim. Bu çalışmalar sonucunda eğer ben ürünler ürettiysem, ürünler geliştirdiysem biyoteknoloji olduğunu tekrar böyle bir aklıma yerleştirdim. Buradaki püf noktam bu iki tane kelime olsun diye öneriyorum gençlere. Şimdi diyorum ki biyoteknoloji, böyle biyoteknoloji, böyle yakın zaman teknoloji falan gibi bir şey mi çağrıştırıyor?
Evet.
Sence ilk biyoteknoloji çalışmaları ne zaman yapılmıştır?
Yakın zamanda.
Sallamak serbest. Yakın.
2000,
2000'ler. Dön biraz geri.
1980, 1928, daha da 18.
Al al geri al. Bas geri vitese tak. Dön dön bayağı geri vitesi al. Al al. Şöyle milatın öncesine falan gel.
yüzyıl. O kadar.
Binlerce yıl önce eski Mısır'a falan git ya, o derece. Ne yapıyorlar biliyor musun?
O kadar.
Alıyorlar, hamur üretiyorlar. Mayalama yapıyorlar.
Hmm.
Ya da biz evlerimizde aslında biyoteknolojik çalışma yapıyoruz.
Ne yapıyoruz hocam?
Hamuru alıp mayalıyoruz. Sütü alıp yoğurt peynir yapıyoruz. Turşu kuruyoruz. Al sana biyoteknolojik çalışma. Özel ne yapıyoruz? Maya mantarını alıyoruz. Özel bakteriyi alıyoruz. Onları çoğaltıyoruz. İşte ekmeğin mayalanmasını sağlıyoruz. Sütün yoğurda dönüşmesini sağlıyoruz.
Çay yapmak biyoteknoloji midir hocam?
Aslında o tam sayılmıyor.
Değil mi?
Çay bambaşka, insanüstü bir güç olduğu için çay demleyebilmek o bambaşka bir şey. Ama gerçekten başka bir canlıyı aslında mikroskobik bir canlıyı kullanıyoruz.
Evet.
Ve gıda olarak tükettiğimiz ürünleri oluşturuyoruz. İşte turşu kuruyoruz, yoğurt yapıyoruz, peynir yapıyoruz falan gibi.
Doğru.
Aslında biz fark etmeden az bilimi hep hayatımızın bir köşesinde bulunduruyoruz, kullanıyoruz.
Kullanıyoruz.
Hamuru mayaladık, bir şeyler yaptık dedik. Ta eski Mısır'dan geldik. Ya da ıslah çalışmaları yapıyoruz. Yani bitkileri değiştiriyoruz.
Ha evet doğru. Aşılama falan var.
Aynen öyle. New Mexico'da yine böyle binlerce yıl önce Amerika'da mısır bitkisi böyle 10-12 santimlik falan bir bitkiymiş. Çok da az tanesi varmış. Zaman içinde daha uzun boylu, daha çok taneli mısırlar tozlaştırılmış. Ah Mendel'in kulaklarını çınlatalım değil mi? Tozlaştırma, genetik falan çaprazlamalar değil mi?
Bezelyeci Mendel.
Ne oldu? Mısır birazcık daha uzun boylu olmaya başladı. Yıllar geçti. Yine daha uzun ve daha çok taneli mısırlar tozlaştırıldı, çoğaltıldı. Daha uzun boylu, daha çok taneli mısırlar üretildi. Aradan geçen yüzlerce, binlerce bir sürü nesil sonra ne oldu? Artık şu anda tükettiğimiz çok daha uzun ve çok daha meyve veren, çok daha tane üretebilen mısırlar üretildi.
Uzun.
Benzer birçok şey var. Buğday için yapıyoruz bunu, işte bezelye için yapmışız. Daha o tanelerinin dolgunluğu falan ya da havuç eskiden turuncu muymuş? Değilmiş.
Nasıl değilmiş?
Farklı farklı <laughs> özelliklerle zaman içinde tekrar tekrar farklı verse turuncu tam değilmiş rengi.
Hocam havuç turuncu değil miymiş? Ha.
Ta ilk zamanlarda. İşte böyle ilginç bilgiler var aslında. Ya da ne demiştik biz? Yapay seleksiyon diye bir şeyden bahsetmiştik.
Evet.
İnsan eliyle yapılan. İşte aslında bunlar hep biyoteknolojik çalışmalar, yapay seleksiyon yani insan eliyle yapılan değişiklikler. Hatta ne demiştik? İşte bazı köpek türleri ürettik. İşte sürümüzü iyi korusun, daha güçlü, daha saldırgan olsun, daha sadık olsun, çene gücü daha çok olsun.
Evet doğru.
Ya da evimde büyüteyim, daha minyatür türleri çoğaltayım. Al sana biyoteknolojik çalışma. Ya da ne demiştim işte çok iyi süt, çok iyi et, çok iyi yün veren bir koyun üretmek istiyorum. Neden olmasın? Hep biyoteknolojik çalışmalar. Eskiye yönelik bakarsam bunlar geleneksel ıslah diye geçiyor.
Hı hı.
Ya da biraz daha modernize ediyorum. Diyorum ki biraz daha teknoloji girdi işin içine. Bu sefer de daha modern çalışmalara bakıyorum. Aşı üretiyorum.
Evet.
Diyorum ki işte bazı hastalıkları anne karnındayken teşhis edip çözümler yaratmaya çalışıyorum.
Ya da direkt virüs üretiyorum.
Direkt insanlığın sonunu getirmeye çalışıyorum.
Korona oluyor.
Ya da iyi niyetle bazı bitkileri iyileştirmeye çalışıyorum. İşte diyorum ki susuzluğa dayanıklı olsun, böceklere dayanıklı olsun, o olsun, bu olsun, bir şey olsun. Ama o kadar çok katkıya böyle girişiyor ki iş çok fazla yapaylık da bana nasıl bir etki yapacak diye görmeden hemen piyasaya sunuyorum. Bu durumda da ne oluyor işte? Negatif yönleri bizim için sağlıksız tarafları ortaya çıkabiliyor. Biz şimdilik konunun devamına gelmeden bir pozitif taraflarına, amacımıza bakalım. Hatalarımıza da döneceğiz. Dedik ki biyoteknoloji, kelimeye takılmıyoruz. Zaten burayı hızlandırdık, ben konuşmuyorum. Bıdı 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 bitti. Gıcırdamadan yazmayı başararak <laughs> bugün böyle deneyeceğiz. Bakalım ne olacak? Yorumlara bekliyorum. Bu sefer oldu falan derseniz böyle devam edelim gençler.
Evet.
Ne dedik? İki ayrı versiyonu olabilir. Aslında biz günlük hayatta da biyoteknolojiyi yapıyoruz, kullanıyoruz. Şimdi genetik mühendisliğine döndüm.
Genetik mühendisliği, genlerle ilgili çalışmalar yapıyorum.
Evet.
Bunlar neler olabilir? Diyorum ki ben gen transferi yapabilirim. Gen aktarımı yapabilirim. Nasıl yani? İşte bende olan bir özelliği bir bakteriye aktardım. İnsülin üretebilen bakteri ürettim. Ne oldu? Onu ilaç olarak kendime aldım. Ürün olarak geliştirdim. Bu genetik mühendisliğinin çalışma alanıydı. O yapılan çalışma. Sonra diyebilirim ki ben ateş böceğinin o ışık saçma özelliği taşıyan genini aldım. Tütün bitkisine aktardım. Tütün bitkisinin ışık saçtığını gördüm.
Çok iyi.
İlginç. Bunu yapmışlar gerçekten.
Yapmışlar mı?
Yapmışlar. Ya da diyorum ki ben geni tedavi etmek istiyorum. Gen tedavisi yapıyorum.
Tamam.
Örneğin benim genlerimde şöylece hayali olarak bir hücre çizdim. Dedim ki şurada hastalık yapan bir bölüm var. Hastalık taşıyan genim var. Ben diyorum ki bu böyle işte bana kanser yapabilir, benim genetik olarak hastalıklara sahip olmamı eski derslerden hatırlarsam sağlayabilir. Ben bunu istemiyorum, bir şey yapmam lazım. Ben bu gene bu hastalığı tedavi edebilen bir canlıdan ya da kendimdeki o sağlıklı hücrelerden bir ek yapıyorum. Hemen diyorum ki şu az önceki ağzın üstüne yepyeni bir gen ekleyelim. Bu da bizim tedavi edici genimiz olsun.
Hı hı.
Şimdi ne oldu? Yeni hücremde artık tedavi etme özelliği var. Ben bu hücreleri tekrar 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 çoğaltırsam ve sıkıntı yaşayan kişiye verirsem ne oldu? Ben gen tedavisi yapmış oldum.
Evet.
Hastalık taşıyan bölüm olabilir ama artık tedavi edici özellik var. Onun dediği olacak ve böylece ben o genetik hastalıktan kurtulmuş olacağım.
Kurtuluyor.
Belki de geliştirmeye çalışıyoruz. Başka bir özellik DNA parmak izi yapıyoruz. Takip ediyoruz, inceliyoruz. Ne yapmıştık? İşte anne karnında bir hastalığım var mı? Akraba evliliklerinde riskim var mı? Bakıyorum ya da diyorum ki ben bir suç araştırıyorum. DNA analizi yapıyorum. O genlerdeki dizilişe bakıyorum. Yine genetik mühendisliğinin çalışmalarından bir tanesi. Bir de böyle hani Dolly falan dedik ya, klonlama.
Evet.
Ondan bahsedersek diyeceğiz ki hem o da genetik mühendisliğinin çalışma alanlarından. Şimdi klonlama demiştik. Klonlama dediğimiz zaman koyunlardan bahsediyoruz.
Evet.
Bir tane koyunu almışız. Demişiz ki gel bakalım yavrucağım, bakayım çizebiliyor muyum? Hiç fena değil.
Fena değil.
Ben bu arkadaşa A koyunu diyeceğim. Ben bu koyunun yumurta hücresini alacağım. Diyeceğim ki yumurta hücresini alayım. İçindeki çekirdeği istemiyorum. Sadece yumurta hücresini alacağım.
Evet.
Tamam. Sonra diyeceğim ki yalnız kalmasın, yazıktır, sıkılmasın. Bir de B koyununu alayım. Ben bu koyunun da bu sefer vücut hücresinden bir tane örnek alıyorum. Onun da içindeki çekirdeği kullanacağım. Hücrenin geri kalan kısmını istemiyorum. Sitoplazması falan bana lazım değil.
Evet.
Sonra diyorum ki şu arkadaşın ve bu arkadaşın özelliklerini birleştireyim ve götüreyim bambaşka bir koyuna, C isimli bir koyuna yerleştireyim.
Niye? Canım sıkıldı. Araştırma yapacağım işte. İşim gücüm yok. C'nin sadece rahmine yerleştiriyorum. Yani o bizim için taşıyıcı anne.
Anne.
Şimdi ben ne yaptım? Dikkat edersen ikisinden de bazı kısımlar aldım. Bu taşıyıcı annenin yavrusu olduğunda sence A'nın mı, B'nin mi, C'nin mi ya da onların karışımının mı özelliklerini taşımalı?
Karışımının.
Bilmiyorum ki acaba hangisi olabilir? Ben genetik olarak özelliklerimi neyle aktarıyordum?
Sperm ve yumurtayla.
Yumurtayla. Hücrenin içine gir. Sperm ve yumurta dediğim zaman ne olacak? Düşünüyorum. Genlerimle yani DNA'mla. DNA'm neredeydi? Hücremin
Neredeydi hocam? İçinde.
içinde, ortasında. Idıdı bıdı ortası, en ortası, fıtı fıtısı çekirdeğindeydi.
Neresi oluyor? Çekirdeği.
Yani ben diyorum ki aslında hücrenin dışındaki sitoplazma, hücre zarı falan beni bağlamaz. Yeni doğacak sevgili Dolly isimli kuzucuğumuzun özellikleri şurada hücresini mi, çekirdeğini aldığım koyuna mı benzemeli diye baktığımda ben diyorum ki çekirdekten gelen özellikler genetik olarak benim bilgimi taşır. O yüzden ben Dolly'nin B koyununun bir kopyası olduğunu söyleyebilirim.
Söyleyebiliriz.
Şimdi bakıyorum, A'nın sadece hücresini aldım.
Aldı.
Tamam ama hücrenin içindeki bilgi kim olduğunu anlatan şey çekirdekte. O yüzden taşıyıcı anne sadece zaten taşıma görevi yaptı ve doğum yaptığında ne oldu?
Tabii.
Çekirdek kimin çekirdeği ise bu arkadaş da, yani yavru Dolicik de onun kopyası oldu. Klonlama dediğim olay bundan ibaret. Buradaki püf noktam bilgi kimin bilgisi? Çekirdekteki B'nin bilgisi. Bitmiştir bu kadar.
Güzel.
Güzel. Şimdi geldim genetik mühendisliğinin bir başka çalışması da en çok tartıştığımız kısma.
Nedir o? O.
GDO. Genetiği değiştirilmiş organizma.
Bozulmuş. Değiştir.
GDO aslında iyi niyetle ürettiğimiz ürünlerden bir tanesi. Şey bile öyle ya, bilmiyorum duymuş musundur. Dinamit ilk anda böyle TNT falan yapıldığında çok iyi niyetle günlük hayatta işe yarar diye piyasaya sunuluyor.
Ne? Evet. Nasıl bir işe yarayacak ki hocam?
Madencilik yapıyorum, yer altından bir şey çıkartacağım.
Oralarda.
Bir binayı inşa edeceğim, yıkacağım, toprağı açacağım. İyi niyetle başlıyorum.
Sonra baş.
Silaha dönüştürüyorum maalesef. İşte GDO da böyle başlıyor. Diyoruz ki biz soğuğa dayanıklı balıklar var.
Tamam.
Onların genlerini alalım, domates bitkisine yerleştirelim. Bir tane balığın
Ve domates balık olsun.
domates balık, o pembe pembe bir şeyler olsun.
Evet.
Balığın soğuğa dayanıklılık genini alayım. Bir tane. Bakayım domates çizebiliyor muyum? Hiç fena değil.
Güzel.
Elmaya da benzedi ama ne yaptım?
Evet.
Balıktaki soğuğa dayanıklılık genini aldım. Bu sefer yazıyorum. Gıcırdamadan yazıyorum.
Ne yaptım? Domatesin içine yerleştirdim. Şimdi ben domateslerimin her iklimde, soğukta, sıcakta, ılıman iklimde yaşayabilmesini ve daha iyi besin üretmeyi sağladım mı?
Dayanır. Sağ olun.
Buyurunuz efendim. Aslında iyi bir şey yaptım.
GDO budur.
Yani işte mısırı ne yapmıştım mesela? Daha uzun boylu, daha büyük, daha çok tane içeren buğdayı büyütmüştüm, daha verimli yapmıştım.
Büyütmüştüm.
Su ihtiyacı az olan bitkiler üretiyorum. Dünyamız maalesef toprak ve su açısından problem yaşar hale geliyor.
Kuraklık.
Kullanılabilir suyumuz azalıyor. Ne yapıyorum? Suya daha az ihtiyaç duyan bitki yetiştirmeye çalışıyorum. Ya da işte soğuğa dayanıklı, hastalıklara dayanıklı hayvanlar yetiştirmeye çalışıyorum. İyi niyetle başladım.
Evet.
Ama genetik işlemleri öyle bir şey yaptım ki bana nasıl bir etkisi olacak?
Neye döndü?
Bu sefer işler çorbaya döndü. İyi şeyler var ama etkisi ne? Uzun vadede ortaya çıkabilen etkiler var. İşte bizim sıkıntımız da burada ortaya çıkıyor. Biz diyoruz ki bana alerji yapabilir mi? Yapabilir. Hep aynı canlıyı ben çoğaltırsam, hep aynı özellikleri aktarırsam tür içi çeşitliliği azaltmış olur muyum? Gelecek nesillerde bu genetik problemler ortaya çıkartır mı? Çıkartabilir. Eğer ben bir bitkiyi yetiştirirken kimyasal yapısını değiştirirsem onunla beslenen böcek de belki de o etkilere dayanıklı olacak ve beni hasta eden bir şey ortaya çıkacak, çıkabilir. Ya da biz antibiyotik kullanıyoruz değil mi hastalandığımız zaman?
Evet.
Biraz aldık. Ama bizi hasta eden o küçücük canlılar da ne yapıyorlar?
Biraz daha
Diyorlar ki oh gel gel. Yetmez artık, dayanıklıyım. Neydi? Beni öldürmeyen şey beni güçlendirir.
güçlendirir.
Ne oldu? Ben 100 miligram antibiyotik kullandığımda iyileşiyordum.
Artık iyileşmiyorum.
Yetmiyor. 500 miligram kullanıyorum.
Daha fazlası lazım.
Gene kesmiyor. 1000 miligram böyle kocaman kafam kadar hapı yutmak zorunda kalıyorum. Anca toparlanıyorum. Ne oluyor? Artık biz canlıların da o yapısını değiştirdiğimiz için iyi etkilerinin yanı sıra maalesef bizler için zararlı etkilerini de ortaya çıkartmış oluyoruz.
Çıkarmış oluyoruz.
Yani aslında biz biyoteknoloji ya da GDO'lu ürünler iyi mi kötü mü diye bakarsak çok böyle arada bir tartışma var. İyi yönleri var ama kötü yönleri de var.
Kesin bir şey yok. Var. Atom bombası gibi işte.
Aynen öyle. Biyoteknolojinin aslında iyi yönlerine baktığımızda ilaç yapıyoruz, eczacılık sektörü gelişiyor, tarımda hayvancılıkta kullanıyoruz, suçluları tespit ediyoruz, tıpta bir sürü ilaç, aşı üretiyoruz. Aşı dediğimiz şey özellikle bugünlerde karşımıza çıkıyor. Aşı nedir biliyor musun?
Çip.
Genel anlamda çiptir.
Çip değil mi hocam?
Alıyoruz, takıyoruz, Robocop'a dönüşüyoruz, böyle cyborglar olarak herkes bizi izliyor falan.
Ve aynen Bill Gates bizi izliyor.
Ya aslında aşı şudur. Bana zarar veren virüsü alıyorum, bakteriyi alıyorum. İçindeki o zararlı kısmı azaltabiliyorum ya da onu zayıf düşürüyorum, vücuduma alıyorum. Vücudum diyor ki gel bakayım sen kimsin, ben seni tanımıyorum. Ama zayıf düşmüş olduğu için o mikrobu yok edebiliyor. Ondan sonra vücuduma tekrar gerçekten zararlı hali geldiğinde bir dakika diyor, ben seni tanıyorum. Hemen böyle indeks taranıyor, bilgilere giriliyor. Hem şununla öldürülür. Tık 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 hemen bağışıklık sistemim devreye giriyor ve çabucak bana zarar verebilecek, çoğalabilecek aşamaya gelmeden yok ediliyor. Aslında aşı zayıflatılmış olarak bana verilmiş virüsler, bakteriler, mikroplar artık hangi çeşidiyse.
Virüs.
Ama sonuçta ben diyorum ki işte onu aldım da o canlı da o şekilde kalmıyor. Virüs de mutasyon <laughs> geçirip daha dayanıklı hale gelebiliyor.
Doğru.
Mutasyon modifikasyon videosunu izlemeyenler neydi o mutasyon bir bakın bakalım falan deyip bir dönün bakalım neymiş ne değilmiş.
Evet. Videomuz var. İzleyebilirsiniz arkadaşlar.
Bu arada biz şey yapalım ya, böyle videomuzun en başında sorduk ya, süper güç ne isterdiniz, kendinize ne katmak isterdiniz.
Evet.
Şunları bir düşünün gençler. Kendinize evet böyle hani bir genetik çalışma yapılacak ve size bir hak tanınacak. Nasıl bir şey? Hangi canlıdan hangi özelliği isterdiniz? Ben patates olmak isterdim.
Siz ne isterdiniz?
Ben patates gibi çuval gibi hep yatabilmek isterdim falan diye yazabilirsiniz.
Evet, müthiş bir özellik.
Niye olmasın? Bir balina kadar büyük olmak isterdim. Bir kaplumbağa kadar uzun yaşayabilmek isterdim. Bilmiyorum ki böyle bir kamuflaj, görünmezlik falan hiç fena olmayabilir belki ya.
Bir tane bir şey.
Düşünsene.
Evet, onu ben de isterdim.
Bir yere gidiyorsun, değişiyorsun, gözükmüyorsun.
Kimse görmüyor. Evet.
Bu kalemundan bir şey almışsın falan, ne güzel olur. İlginç olabilir. Ya da bir yılan gibi esneksin falan. O benim hayal gücüm çok fazla. Hepsini istiyorum.
Çok hocam. Siz çok şey istiyorsunuz.
Çok aç gözlüyüm. Hepsini öğrenmek istiyorum. Şaka bir tarafa. İşte bu yararlı çalışmalar var, zararlı etkiler var ve biz baktığımızda aslında iyi adımla başladık. Aslında biyoteknoloji, genetik mühendisliği, genetiğiyle oynanmış organizmalar bile aslında iyi bir adım atmak için karşımıza çıkıyor.
<laughs> Ama
Ama maalesef sonucunda işte sonucunu incelemeden bir şeyler yaparsak sıkıntı oluyor. Bir insanın bir organı çalışmıyorsa organ nakli beklerken hayatını kaybedebiliyor.
evet.
Böbreklerim çalışmıyorsa diyalize giriyorum. Haftada birkaç saat kanımın temizlenmesi için bir makineye bağlı yaşıyorum. Düşündüğümde eğer ben yapay olarak laboratuvarda bir böbrek üretebiliyor ve kendime bunu taktırabiliyorsam hayatım kurtuluyor.
Evet.
Çünkü bir insanın ve bana dokuları uyacak bir insanın bunu bağışlamasını beklemek yıllar sürebiliyor.
Çok zor, evet.
Ama bir yandan da şu var. Diyorum ki acaba benim bunu satın alacak param var mı? Bunu gerçekten insanlığın iyiliği için mi yapacaklar? Yoksa sırf bana organ satabilmek için benim klonumu yapıp yine bir canlı oluşturup onun canına kastedip parçalarını mı satacaklar? İnsan yedek parçası gibi bir şey var. Etik mi? Ya da işte bazı ülkeler bu teknolojiyi çok güzel geliştirecek. Ekonomik anlamda çok büyük zarar, aman yarar kazanacaklar. Ama diğerleri zarar edecek. Belki kullanılıyor olacaklar. Yani burada bir işte sınır var, tartışmalı kısım var.
Hep tartışma, evet.
Etik mi değil mi, iyi mi kötü mü? O yüzden bilimsel olan her şeyde olduğu gibi, teknolojik her gelişmede olduğu gibi biraz mantık kullanıp doğru yolu aslında zekamızla bulmalıyız. Zekamızla bulacağımız bir doğru daha da soru bankamızdaki <laughs> cevaplar olsun. Hadi zıplayalım da birkaç örnek çözelim, biraz kafamız rahatlasın. Buyurunuz.
Çözelim hocam.
<laughs> Bize diyor ki genetik mühendisleri DNA üzerinde yapılan değişikliklerle ilgilendiler. Bir canlıda istenilen genin çoğaltılmasını, farklı canlılara ait genlerin birleştirilmesini, bir genin bir canlı türünden başka bir canlıya aktarılmasını falan yaptılar, çalıştılar, güzel aşamalar kaydettiler. Genetik mühendislerinin yaptığı çalışmalardan bir tanesini bana örneklemiş. Demiş ki hastalık geni taşıyan bir hücrem var.
Tamam.
Hastalık genini engelleyen bir geni bu hücrenin içine ekledim. Sonra da hücre artık sağlıklı bir hücre oldu. Bununla ilgili genetik mühendisleri hücrede DNA dizilimini baştan sona değiştirmiş olur. Dizilimi baştan sona değiştirdik mi?
Hayır.
Yo, sadece gen eklemesi yaptık. Bu çalışmayla kansere sebep olan genlerin etkisini ortadan kaldırabilir miyiz?
Neden olmasın? Mantıklıdır, olabilir. Genetik mühendisleri bu çalışmayla gen tedavisini gerçekleşmiştir. Gerçekleşmiştir çünkü hastalık içeren bir hücreyi artık sağlıklı bir hale getirmişiz. O zaman bunu da aldık ve cevabımızı 2 ve 3 olarak işaretlemiş olduk.
Güzel.
Klonlama ile ilgili sorumuza, klonlama, hani dolimiz falan var demiş.
Klonlama. Dolly.
Bize diyor ki genetik mühendisleri yine üşenmediler, bir çalışma yaptılar. Aşağıda da şemayı aldık. K koyunum var. Koyunun yumurta hücresini aldım ama çekirdeğini istemiyorum. Sadece hücreyi aldım. L koyununun vücut hücresini aldım ama içinden DNA'yı alacağım, kullanacağım ve ikisini birleştireceğim. L'nin DNA'sı K'nin hücresine eklendi. Ne oldu? Hücre çoğaltıldı, tekrar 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 bölündü ve embriyo oluştu. Bir konağa ne yaptı? Bir taşıyıcı anneye M koyunun vücuduna, rahmine yerleştirildi. Sonra da N yavrusu oluşturuldu. Bana diyor ki hangisini söyleyemem? Şuna bir dikkat. L'nin çekirdeği K'nin yumurtasının içine yerleştirilmiştir. Bilmem onu mu yapmış? Onu yapmış sanki. M koyunundan N'ye aktarılan genetik bir özellik olmamıştır. M'den aktarılan bir özellik yok. O sadece taşıyıcı anneydi. O zaman şu mantıklı. Genetik mühendisleri bu çalışmayla L'nin klonunu elde etmişlerdir. Olabilir sanki çünkü onun DNA'sını aldık. Yavru koyunun cinsiyetini K ve L koyunlarından gelen yapılar birlikte belirler. Yo, burada döllenme ya da dişi erkek özelliklerden bir şeyler geldi gibi bir şey söylemiyor. O yüzden birlikte belirler. Yanlış oldu. N kimin kopyası? L'nin kopyası. O yüzden yanlış olan seçeneğimizi bulmuş ve işaretlemiş olduk.
Bu soruları nereden çözdünüz?
Bu soruları çözdük çözdük bizi kesmedi ya. Hemen şöyle kitabımızı alıyoruz.
Aynen iki tanesi.
Diyoruz ki o ne de güzel bir soru bankası.
Şık tasarımlar
Hatta bitmedi. Ben bir de deneme çözmek istiyorum. Çünkü ne kadar çok soru çözersem benim için o kadar iyi.
diyen herkesi
Böyle iyi kaynakları kullanırsam çok daha iyi.
diyoruz ve bunu hocam mesela tamam böyle kitaplar var. Allah bilir nerede onlar. Arkadaşlar aşağıdaki linkten bakabilirsiniz kitaplarımızı istiyorsanız.
Tavsiye de ediyoruz. İnceleyiniz gençler.
Aynen öyle.
Çok uzakta değil.
Hocam bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.